Hiç bazı şehirlerin sana ev gibi hissettirdiği oldu mu? Ya da bazı şehirlerde nefesin daraldı. Sebepsiz yere, belki de sebep sandığından daha eski. Belki de o şehrin adı sana bakıyor. Haritalar yolları gösterir. Ama isimler kaderi. Bugün sana şunu soracağım, ya yaşadığın şehir seni seçtiyse? Ve daha rahatsız edici olanı, ya oradan geçmen bile tesadüf değilse? Bu video bir gezi videosu değil. Bu, ebced şehirler Kanunu. EBCED, Arap harflerine sayısal değerler veren kadim bir ilimdir. İslam geleneğinde bu bir oyuncak değil, tarih düşürmede, ayet tefsirlerinde, işaret ilimlerinde kullanılmıştır. Her harf eşittir bir sayı. Her kelime eşittir bir titreşim. Her isim eşittir bir yön. Ve evet, şehir isimleri de buna dahildir. Bir şehrin adı, o şehrin ruhunu, kaderini, orada yaşayanların sınavını sessizce fısıldar. Klasik soruya gelelim, şehir dediğin beton değil mi? Hayır. Şehir eşittir isim artı tarih artı kader. Kadim bakış şunu söyler, insan bir yere gitmez, bir yere çağrılır. Ve çağrıyı yapan şey bazen bir rüya, bazen bir iş, bazen de ismiyle konuşan bir şehirdir. Mekke'nin adı güç, merkez ve yön kavramlarını taşır. EBCED değeriyle, toplanma, birleştirme, merkez olma. Tesadüf mü? Kıble mi? Merkez mi? Tüm yolların döndüğü yer mi? Mekke'ye gidenler şunu söyler, ben gitmedim, çağrıldım. Çünkü Mekke, ego kıran şehirdir. Kimliğini değil, hiçliğini öğretir. Medine, düzen, toplum, ahlak. EBCED karşılığı, inşa, denge, birlik. Mekke kırar, Medine inşa eder. Bu yüzden, Mekke'de yanarsın. Medine'de toparlanırsın. Bugün Medine'ye yolu düşenlerin çoğu, burada kalmak istiyorum ama kalamam, der. Çünkü Medine, yerleşmek için değil olgunlaşmak içindir. Kudüs, adı bile, temizlik ve arınma taşır. EBCED titreşimi, imtihan, çatışma, yükselme. Kudüs rahatlatmaz. Kudüs sorar. Bu yüzden herkes Kudüs'ü sever ama kimse kolay dayanamaz. Çünkü Kudüs, duruş ister. Şimdi iş kişisel hale geliyor. Aynı şehir, birini yükseltir, birini ezer. Neden? Çünkü şehirlerin EBCED titreşimi, senin isminle, doğum zamanınla, niyetinle rezonansa girer. Varsayımsal ama tanıdık örnek, bir kişi İstanbul'da sıkışır. Aynı kişi Konya'da açılır. Sebep sadece trafik değil, sebep uyum. Dünya der ki, her şey rastlantı. Kadim ilim der ki, hiçbir şey başıboş değil. Eğer şehir isimleri bile bir sayıya, sayılar bir manaya, manalar bir yola bağlıysa. Şu soru kaçınılmaz, sen gerçekten rastgele bir yerde mi yaşıyorsun? Şimdi senden bir şey istiyorum. Hayatında iz bırakmış üç şehri düşün, doğduğun, dönüp durduğun, kaçtığın. Ve kendine şunu sor, bu şehir bana ne öğretti? Belki cevap haritada değil, isminde. Yorumlara şunu yaz, seni en çok etkileyen şehir hangisi? Orada ne yaşadın? Belki sen fark etmedin ama şehir seni çoktan tanıyor.